Tamam.
Kesme dondurmalı mozaik pasta. Bisküvisi için üç yemek kaşığı yulaf kepeği, iki tepeleme kaşık süzme yoğurt, üç yemek kaşığı lor peyniri, bir adet yumurta, üç yemek kaşığı tatlandırıcı, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya. Kakaolu harcı için dört yüz gram ricotta peyniri, üç yemek kaşığı kakao, üç yemek kaşığı tatlandırıcı, krep malzemeleri iki adet yumurta akı, bir yemek kaşığı süt tozu, kesme dondurma malzemeleri iki yemek kaşığı süzme yoğurt, iki yemek kaşığı tatlandırıcı, iki damla vanilya aroması, iki damla limon suyu.
Tatlımızın yapımına geçebiliriz.
Tamam. Kreple başlayalım mı?
Kreple başlayalım. Dediğim gibi bu tatlı bildiğiniz tatlılardan değil. Özellikle rejimde olanlar, yağ kullanmak, un kullanmak istemeyenler, kilosunu korumak isteyenler, çok bilmek isteyenler, çok hafif bir tatlı yemek isteyenler.
Kilosunu korumak isteyenler, ne yediğini bilmek isteyenler
Hani tatlı yemek istiyorum ama işte şeker hastaları, işte onlara uygun bir tatlı.
ve şeker hastaları tabii. Çünkü şeker kullanmayacağız.
Şeker de kullanmıyoruz.
Hiç şeker kullanmadan hazırlayacağımız tatlımız bakalım nasıl olacak?
Yumurtanın akına e, bir kaşık süt tozunu katıyoruz.
Hı hı.
Hanımlar, bu süt tozunu kahvelerde kullandıklarınızda karıştırmayın sakın. Tatlımız için orijinal süt tozuna ihtiyacımız var.
İki yumurta akına bir e, yemek kaşığı, çorba kaşığı süt tozu ilave ettik.
Yemek kaşığı. Evet.
İyice çırpıyoruz onları.
Melike Hanım çırpma konusunda blender'a taş çıkarır doğrusu. Baksanıza nasıl da hızlı çırpıyor.
Bunu tavaya alalım.
Alalım. O zaman şimdi krebimizi yapıyoruz. İlk olarak krebimizi hazırladık. Şimdi bunu tavaya akıtacağız şöyle güzelce.
Krebini bile farklı malzemelerden hazırladığımız tatlı bizde iyice merak uyandırmaya başladı.
Ee, çok azıcık zeytinyağı damlatıyoruz. Onu da zaten şimdi yayacağız.
Melike Hanım krep kızartırken bile en sağlıklı yağ kullanıyor.
Bu küçük numarayı hep yapıyoruz biz.
Evet, çok az zeytinyağı damlattık krep tavasına.
Onun bile fazlasını aldık.
Evet, onun fazlasını da aldık. Çok az yağ olacak krepte.
Amaç yapışmasın, kolay çevirebilelim, değil mi?
Kolay çevirelim tabii ki.
Krep harcımızı tek seferde tavamıza boşaltıp pişiriyoruz.
Evet. Bir tane krep yapacağız.
Melike Hanım'dan tüyolar alabilmek için önce krebin pişmesini bekliyoruz.
Bir tane krebimiz oldu.
Evet, hazır. Bunu alalım mı içeriye?
Hadi alalım. Masaya gidelim.
Tamam. Tabağa alalım.
Tamam. Ben alayım tavayı.
Şöyle, teşekkür ederim.
Bununla işimiz bitti.
Evet.
Evet, krebimizi yaptık.
Şimdi e, içinin dondurmasını yapalım.
Kesme dondurmayı yapıyoruz şu anda hanımlar.
Evet. İki e, yemek kaşığı kadar süzme yoğurdu
Evet, geniş bir kaba koyduk.
Boşaltıyoruz.
Efendim süzme yoğurt, özellikle süzme yoğurt kullanılması gerekiyor. Çünkü dondurma olacağı için.
Evet, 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 aynen. Ee, bu arada isteyen bal, isteyen reçel, ne isterse kullanır. Ben biraz daha e, diyet versiyonunu yaptım. Hem şeker hastaları için hem de kilo almak istemeyen ve kilo vermek isteyenler için.
Bizim kilo ver, almak istemeyenler grubundayız biz.
Evet.
<laughs>
Ee, iki kaşık kadar tatlandırıcıdan koyuyoruz. Tatlandırıcılar da iki çeşit. Bir kısmı pişebilen türde, bir kısmı da şu kahveye falan konulan küçük tablet halinde.
Evet, evet.
Bu pişebilen cinsi.
Pişebilen cinsi, bunu da büyük marketlerde temin edebilirler izleyenler.
Evet, evet. A, evet. Her bütün büyük marketlerde bulabilirler.
Tamam, harika.
Birkaç damla da vanilya aroması.
Süzme yoğurt ve tatlandırıcının ardından vanilya aroması ve limon suyu damlatarak hafif kokulu bir karışım elde ediyoruz.
Bu da limon.
Evet.
E, limonlu dondurma olacak.
Daha hafif olsun diye, evet. Bu kadar basit.
Bu kadar basit efendim.
Evet. Dileyen dediğimiz gibi bal koyabilir.
Evet.
Oldukça hafif ve pratik hazırlanan dondurma kremasını krebin üzerine yayıyoruz.
Şimdi geriye bunu güzelce sarmak kaldı. Bir kürdandan da faydalanabiliriz.
Evet. Tamam. Kürdanla güzelce e, krepin arasına yoğurt dondurmayı koyduk.
Melike Hanım'ın mutfağı o kadar pratik ki ne ararsa elinin altında.
Şimdi bunu dolaba kaldırıyoruz.
Dondurucuya kaldıralım.
Peki ben de bunları lavaboya götüreyim.
Çeşitli aşamalardan geçerek hazırladığımız tatlımızda bakalım sırada ne var?
Mozaik pastamızı yapıyoruz.
Evet, şimdi mozaik pastada bildiğiniz gibi bir onun dışı bir de içindeki bisküvileri vardır.
Hı hı.
Fakat diyet yapanlar olarak biz normal bisküvi yemiyoruz. Diyet bisküvi de almadık. Onun yerine bisküvimizi kendimiz yapacağız.
Melike Hanım gerçekten bravo. Bisküviye kadar her şeyi bizzat yapacağınız hiç aklımıza gelmezdi doğrusu.
Yaklaşık bir üç dört kaşık kadar lorumuz.
Lor peyniri başka peynirle de yapılıyor ama.
Evet. Ee, ricotta olur, labne olur, lor olur. Tümü tatlı esaslı, tuzlu olmayan yumuşak taze peynir.
Yumuşak, tuzlu olmayan yumuşak her peynirle yapabiliyorsunuz.
Bir yumurta.
Bir yumurtayı kırdık. Yine tatlandırıcı kullanıyoruz.
Evet.
Diyet yapanlar için kaçırılmaz bir tarif olan tatlımızın bisküvi malzemelerini bir araya getiriyoruz.
Yulaf kepeği.
Yulaf kepeği,
Evet.
Lor peynir, yumurta, tatlandırıcı ve yulaf kepeğiyle zenginleşen harcımıza bakalım başka neler girecek.
Vanilya ve bu arada fırınımız da çalışıyor.
vanilya. Fırınımızı ısıtıyoruz daha önceden.
Evet.
Kaç derecede?
Ee, yüz seksen derece iyidir.
Hı hı.
Ee, iki kaşık Süzme yoğurdumuz da var.
Şunu alayım isterseniz.
Kullanım alanı en yaygın olan süzme yoğurt Türk mutfak kültüründe oldukça sık tüketiliyor.
Süzme yoğurdu koyduk.
Hı hı.
Güzelce karıştırıyoruz.
Karıştırıyoruz.
Bisküvi yapıyoruz biz efendim.
Hadi bakalım Sedacığım, heyecanla bekliyoruz.
Tepsimiz.
Ee, içinde de silikon bir mat var yapışmayı önlemek için.
Mozaik pastamız için hazırladığımız bisküvileri pişirmek üzere harcımızı tepsiye gelişigüzel diziyoruz.
Bunlar yayılacak çünkü içinde biliyorsunuz un yok, yağ yok, şeker yok.
Un yok. Un kullanmıyoruz bu arada. Şeker kullanmıyoruz.
Şöyle fırına hemen atacağız. Şekilleri hiç önemli değil çünkü zaten mozaik pasta için içine kıracağız.
Kıracağız, doğru. Hiç önemli değil.
Fırına gidelim mi?
Fırına gidelim ama bir göstereyim ben. Gördüğünüz gibi efendim.
E hadi ama Sedacığım, daha fazla oyalanmadan fırına verelim artık bisküviyi.
Efendim şimdi biz fırına gidiyoruz. Fırını da yüz seksen derecede ısıtmıştık daha önceden. Hadi gidelim.
Şimdiye kadar yaptığımız en şekilsiz harcı fırına verirken tatlımızın son halinin bizi kendine hayran bırakacağına da oldukça eminiz.
Fırından gelirken labnemizi de aldık.
Evet.
<laughs> Şimdi bu birkaç aşamalı ama sizi korkutmasın aşamalar. Çünkü çok basit aşamalarımız. Yani fırına attık, dondurmaya hazırladık, krep yaptık.
Zaten onun pişme süresi beklemek zorundayız. Bu arada e, dört yüz beş yüz gram kadar ricotta peynir, ama bunu açıklayayım. Ricotta peynir deyince seyredenler korkmasın. Pahalı bir İtalyan peyniri değil, tam tersine lora çok benzeyen, e, labne ile lor arası taze, tatlı bir peynir ve bizim yerli peynir firmaları üretiyor.
Evet. Hı hı.
Bütün büyük marka, marketlerde bulabilirsiniz.
Sohbete dalıp tarifi kaçırmıyoruz ve ricotta peynirden sonra tatlandırıcıyla karıştırdığımız harcımıza kakaoyu da ilave ediyoruz.
Üç kaşık kakao,
Evet.
peynir
Tatlımız için son karışım artık hazır sayılır.
Evet, hazır.
hazır.
Kurabiyelerden de koku geliyor.
Ya o koku zaten, o koku <laughs> beni böyle böyle götürdü. Oraya doğru götürüyor.
Hemen fırına bakalım o zaman hanımlar.
Evet, yakmayalım. Aa, evet, kıtır kıtır yakmadan. Bakalım.
Efendim o nefis. Gördüğünüz gibi hemen arkasını hemen göstereyim şöyle kıtır kıtır.
İşte şekilsiz bisküviler mozaik pasta içinde şekil alacak kıvama gelmiş.
Efendim kıtırlarımız oldu, bisküvilerimiz.
Çaya banmalık hazır.
Aman Melike Hanım, orucumuzu bozdurmayın şimdi.
Sıcak tabii, biraz kırmak zor olacak.
Evet, evet. Yani siz bunu normalde biraz soğuduğunda yapsanız daha da iyi olur.
Evet. Küçük küçük mü olacak?
Evet, irili ufaklı.
Seda nihayet Melike Hanım'a yardım etmeye karar veriyor ve iki hanım dört bir koldan bisküvileri kırıyorlar.
Bu gerçekten çayın yanında nefis gidermiş.
Bu benim blogumda da var.
Hı hı.
Bu arada Dukaniçe WordPress diye bir blogum var. Orada da bütün diyet yemek tariflerini paylaşıyorum.
Öyle mi?
Kitabımın zaten...
Kitap var zaten. Kitaptan da bahsedeceğiz. Kitabı sakladım ben şuraya.
Ben de şunu kaldırayım mı ortadan kimseye yetmeden.
Efendim, Melike Hanım'ın kitabı o kadar güzel yani. O beğendiğim, çok beğendim bu fotoğrafı. Bayıldım bu fotoğrafa. Çok güzel. Dukan diyetiyle otuz altı bedene yolculuk.
Diyet yapanlara özel bu tatlımız gibi başka tatlı tariflerini de yine bu kitapta bulabilirsiniz hanımlar.
Şimdi bunu hemen folyoya alalım. Burada ellerim de battı.
Ben hemen yardımcı olayım size.
Şu elimi
Mozaik pastaya şekil vermek için streç film gibi alüminyum folyo da ihtiyacınızı karşılayacaktır hanımlar, aklınızda olsun.
Evet, bu da böyle zor açılır, açılınca yapışır.
zor zor, evet, evet.
Evet, mozaik pastamızın içine kıtır bisküvileri de güzelce irili ufaklı böldük.
İrili ufaklı böldük. Şimdi küçücük bir şekil vereceğiz.
İyi bir ekip olan Melike Hanım ve Seda mozaik pastaya şekil verme konusunda da el birliği yapıyorlar.
Nefis. Çıkart böyle dipfrizden, birazcık çözülmesini bekle. Misafirin yanına şöyle hemen iki dilim çayın yanında.
Evet. Bunu da ötekinin yanına koyduk mu? Tamamdır efendim.
Evet efendim. Kesme dondurmalı mozaik pastamız hazır. Dediğim gibi şeker hastaları, kilo almak istemeyenler, diyette olanlar için ideal bir pasta. Şimdi biz bunu e, dolaba götürüyoruz.
Evet.
Donmasını bekliyoruz.
Tamam. Ve sıradakine geçelim.
E ne yapalım? O zaman sıra